Merhaba arkadaşlar, şimdi e, uzun süredir video gelmiyor. Çünkü hastaydım bir iki üç haftadır. E, hala da hastayım. Biraz sesim falan şey. E, ama yine en kısa sürede yine eski rutinime döneceğim. Yine hep video paylaşacağım. E, ilk önce burada olan değişikliklerden bahsedeyim. Bir tane yavrum öldü. Nedenini bilmiyorum. Onun dışında çok Russian salyangoz oldu. O, o da halledeceğim onları hep. Çözümü kolay onların. Ee, onun dışında dişilerim iki üç aydır hala daha hamile. Büyük ihtimalle erkek olmadığı için. Ama ben bu dişilerin e, türünü bulamadım. Türünü bilen varsa yoruma yazarsa sevinirim. Çünkü e, erkek olmadığı için doğuramadığını düşünüyorum ben bunların, dediğim gibi. E, onun dışında bunlar komple gidecek burada. Bitkileri falan filan alacağım. Şu eskiden videoları izleyenler bilir. Burada bir tane akvaryum vardı. Küçük lepisteslerin oldu. İşte onların yerine gelecek bu. Yani onların akvaryumuna gelecek bu lepistesler. Oraya çok güzel bitkili bir akvaryum düşünüyorum. Yani onu profesyonel derecede kuracağım. Çünkü bunlar bildiğin kuma atıyorsun. Üstüne bitkileri falan ekledim. Bir tane, birkaç tane taş koydum. Öyle düz bir akvaryumdu bu ama diğerkini daha profesyonel kurmayı düşünüyorum. İşte her şeyi olacak falan filan. Ona pipo filtre koyacağım. Çift çıkışlı hava motoru aldım. Bir tanesine hava taşını koyacağım. Bir tanesine pipo filtreyi koyacağım. İşte onun dışında buraya bunları o akvaryumu aldıktan sonra buraya sürpriz bir balık gelecek. Onu söylemeyeceğim. Ee, dediğim gibi bir, bunları oraya alacağım ama işte almamamın sebebi şu anlık, normalde hemen alırım. Ee, birkaç tane bitki eksik kargoda. İlk, Cuma gününe gelirler. Ee, bir de kumum eksik. Kum da cuma gününe gelecek. Cuma günü kurarım. Ee, cumartesi günü de sürpriz balığın videosu gelecek. Ama ilk önce o şey salona götürdüğüm akvaryumu göstereceğim size hemen. Evet, o yavruların olduğu akvaryum bu. Ee, yeni izleyenler de görsün. Ee, şöyle göstereyim. Işık falan mükemmel oldu. Ee, onun dışında o yavruları ne yaptın diye sorarsanız şöyle bir kutu vardı. Ona koydum bunları. Böyle güzel bir düzenek yaptım. Ee, şurada iki tane mos var. Yer mosu ama çok da gözükmüyor. İşte böyle burası da. Yakın zamanda zaten gelişmeleri videoda atacağım. Bu videoda bu kadardı. Takip edip beğenirseniz bir de e, yorum yazarsanız çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.